Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle T R X Finans sistemindeyiz. Arkadaşlar sistem yaklaşık bir haftadır bana ödeme veriyor ve sizlerle bu siteyi tekrardan tanıtmak istedim. Arkadaşlar sistem bize günlük yüzde üç yüzde beş aralığında bir kazanç sağlıyor. Her zamanki sistemimiz gibi. Sistemimizin dilini hemen şuradan Türkçe'ye çevirelim. Evet arkadaşlar, sisteme yatırım yapacağız birazdan hep birlikte ama ondan önce sizle birlikte şu yatırım kısmındaki şeyleri, sipariş kısmını göstermek istiyorum. Arkadaşlar buradaki sistemde T R X Finans iki bin bir diyor. Günlük ücret yüzde bir nokta sekiz diyor. Döngü yedi gün diyor. Başlangıç tutarı iki yüz T R X'lik bir bakiye ile yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Günlük faiz oranı bir nokta sekiz, yani iki yüz T R X'lik bir bakiye ile başladığımız zaman bize bir yedi gün sonra iki yüz yirmi beş T R X olarak bakiyemize yansıyor arkadaşlar. Hemen gelelim yatırım yapma kısmına. Depozito kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Hesaba aktarın kısmına geliyoruz ve bağlantı adresini kopyalıyoruz arkadaşlar. Binance hesabımıza geçiyoruz. T R X'i seçiyoruz arkadaşlar. Çekme diyoruz. Kripto ağı olarak gönder diyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Otomatik T R C yirmi ağını seçiyor. Ve bu kadarlık bir yatırım yapacağız. otuz bir T R X'lik. Hesabımıza otuz T R X geçecek. Onayla diyoruz arkadaşlar. Telefon onayı diyor. E-posta onayı diyor. Gönderiyoruz ikisini de. Hemen e-posta onayımızı da yapalım arkadaşlar. Sisteme, sisteme sizinle birlikte bir yatırım yapmak istedim arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığını öğrenmek için. yirmi dört pardon kırk iki on otuz iki. Hemen onu da gönder diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekimimizi yaptık şu anda. Şarj tamamlandı kısmına bas, basıyoruz. Paramızın sisteme geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. O, o sırada ben şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bu hesabı size video çekme amacıyla açtım arkadaşlar. Tabii ki de benim yatırım yaptığım hesap farklı. Hesap şifrelerinin güvenliği dolayısıyla bazı şifrelerimiz görünebiliyor. O yüzden şifrelerin görünmemesi için bu hesaptan yatırım çekimi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz hesabımıza, daha önce geçmedi. Minimum beş T R X arkadaşlar yatırım yapabiliyoruz.
Şöyle çekilme kısmına geleceğiz arkadaşlar. Bize buraya günlük ne kadar çekebileceğimizi söyleyecek. Ona göre de çekimimizi yapacağız. Tabi hesabımıza paramız birazcık bir iki dakika sonra geçmiş olur. Tekrardan şarj tamamlandı diyelim. Şu ticaret kısmı var arkadaşlar. Bu ticaret karı kısmına da günlük bize yüz T R X falan veriyor ama bunları biraz çekme uzun vadede olduğu için inşallah onları da çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir daha yapalım. Birazcık arkadaşlar isterseniz paylaş kısmından arkadaşlarınızı davet edebilir ve her davetiniz depozito yaptığında yüzde on yedilik bir kar alabiliyorsunuz. Şu şekilde takım kısmında level bir, level iki ve level üç olarak gözüküyor arkadaşlar. Şurada mesajlarda da son duyurularda da yazıyor arkadaşlar. yüzde on yediye kadar komisyon alacaksınız diye. Şöyle alt kısımda yazıyor arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatırım sistemi işledi. E, çekim kısmına gelelim hemen şuradan. Evet, ana sayfaya bir tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, çekilme kısmına tıklıyoruz. Günlük bir sıfır nokta seksen dört T R X sıfır nokta seksen dört T R X çekebiliyoruz arkadaşlar. Güvenlik şifrenizi yazın diyor arkadaşlar. Onu şöyle yapsam daha kolay olacak. Hemen buraya T R X adresimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. T R X'e tıklıyoruz. Yatırma diyoruz. T R C yirmi ağını seçiyoruz arkadaşlar. Adresi kopyaladıktan sonra buraya gelip yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi otuz T R X'lik çekiminiz gerçekleşmiştir diyor. Onayla diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğümüz gibi bekliyoruz bir iki üç dakika. Hesabımıza tekrardan geçmiş olacak o T R X'imiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda bir yalan şey, şey yok. Sistem çalışıyor yani. Kar listesi kısmından çekimlerimize bakabiliyoruz. Şöyle Binance hesabına gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz bir T R X'imizi çekmiş bulunmaktayız. Özet kısmına gelelim. Birazdan hesabımıza yansır zaten. Sistemlerden ödeme, ödeme almaya devam ediyoruz arkadaşlar biz. Şöyle hemen size diğer sistemlerimizi de göstereyim isterseniz. Tron Online nokta co sistemimiz var.
Arkadaşlar bu sistemden de az önce çekim yaptım. Takımımda arkadaşlarımız var. Şöyle benim deyip kar listesine tıkladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi instant rahat şu ticaret kısmından buraya birazcık T R X topladım. Buradan da çekim alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi sıfır nokta seksen dört T R X'imiz hesabımıza yansımış olmakta. Bulunmakta. Hemen şöyle bakıyoruz. Yenileyelim. İşlem tamamlandı diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatırımımız, çekimimiz de, yatırımımız da gerçekleşti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.